Merhaba sevgili Amira Astroloji takipçileri, merhaba sevgili e, Yay burcu ve yükselen burcu Yay olanlar ve aynı zamanda Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar. Bu ilişkimizde, e, ilişki uyumu videomuzda özür dilerim, e, Yay erkeği ile Koç kadını arasındaki ilişkilerden bahsedeceğiz. Aşk uyumu nasıldır? Şahane bir ilişki. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü her ikisi de oldukça sosyal, her ikisi de kendini toplum önünde göstermeyi çok iyi bilen, her ikisi de yardımsever, her ikisi de toplumcu, toplum faydasına bir şeyler yapmaktan, projeler, işler yapmaktan çok mutlu olan, aynı zamanda iş hayatında da çok aktif olan iki kişiden bahsediyoruz. E, hatta bu çift e, kendileri hem cinsellikte ikisi de çünkü çok iyidirler. Aslında e, yay baktığımız zaman e, ateş grubu olan yay, e, ateş grubu olan koç, ikisi de oldukça e, enerjiktir. Hem enerjiktir hem hemen olsuncudur. Yay da öyledir. Hemen olsuncudur, acelecidir. E, gayet bunlar bir anda bir şeye karar vereceklerdir. İkisi de aynı projeyi başlatacaklardır. İkisinde de şöyle bir problem var. İşte bu ilişkide sıkıntı olabilecek şey ne olabilir? Devamını getirmekte belki biraz problemler yaşayabilirler bazı şeylerin. Eğer ortak bir işe girerlerse mesela beraber e, girdilerse bile başlatırlar. Çok büyük hevesle başlarlar. Sonrasında bunun sürekliliği gelmeyebilir. Çünkü onlarda böyle bir saman alevi durumu vardır. E, aşkta da böyle olur mu? Belki de böyle olur, bilmiyorum. E, ilişkinin moduna bağlı. Arada tabii ki durmalar, nefes almalar olacak bu ilişkide. Her ikisi için de geçerli bu. E, çünkü e, yay böyle çok aşırı duygusal değildir. Koç da çok aşırı duygusal değildir ama koç kadını biraz duygularını ön plana çıkartabiliyor ilişkilerde. Yay özgür olmayı sever, gezmeyi, eğlenmeyi sever, insanlarla sosyal olmayı sever. Koç da bunu çok sever. Fakat e, yay tek başına takılmayı da sever açıkçası. Koç eşiyle, partneriyle her zaman bir yerlere gitmeyi sever. Bunun dışında sadece iş hayatında yalnız kalmayı sever. E, ama e, yay belki tek başına seyahatlere çıkacaktır. E, bu aldattığı anlamına gelmez. Yay e, yani gerçekten bir insanı seviyorsa, hayatında bir insan varsa aldatmamaya özen gösterir. Açık söyleyeyim. Eğer bazı şeyler bitmişse aldatır. Ee, ama o bazı şeyler bittiğine de kendini inandıramayıp e, ne bileyim e, tahammül edebilir falan filan. Ama e, bu ilişkide özellikle mesela Yay burcu e, biraz daha özgürlüğü tercih edecek. Koç biraz daha onu kontrol etmeye çalışacak. Biraz daha sorunları e, kendince biçimlendirip kafasında kontrol etmeye çalışacak. E, bu yüzden de aralarında biraz sürtüşmeler yaşamaları e, bu konularda mevcut.
Fakat ikisinde de kin yoktur. Ee, belki koç burada biraz daha kötücül bakabilir bazı durumlarda. Fakat her ikisi de temiz kalpli, sorunları konuşarak halletmeyi seven, kesinlikle tavır yapmayı sevmeyen, duygusal yoğunluklara kendilerini kaptırmayan kişilerdir. Bu yüzden de oldukça verimli bir ilişki, güzel bir ilişki, şahane bir ilişki, hem topluma faydalı bir ilişki, hem bireye faydalı bir ilişki, hem de güzel enerjilerin olduğu bir ilişki olarak devam edecek. Bu arada yay burcu kıskançtır. E, ilişkisinde biraz ama aşırı değildir ama yine de kıskançlıkları vardır. Bu konularda da biraz e, e, Koç burcu kadınının bazı şeyleri duymamayı öğrenmesi gerekir. Duymayacak çünkü yayın içinde kin yok. Bir sonraki adımda bile daha önce söylediği şeyi hatırlamayabilir. Anlık olacaktır koçun tepkileri, şey, e, yayın tepkileri. O yüzden de çok kafaya takılacak şeyler olarak görmüyorum bunları. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.